Buyurun Sayın İpekyuz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Nepotizm. Bizi dinleyenler diyecek ki bu kavram nedir? H D P bunu niye getirdi? Nepotizmin anlamı aslında günlük yaşamımızda her gün karşılaştığımız bir problem. Nedir? Çiğe anlatayım. Nepotizm şudur. Kayırmacılık, akrabaya, yandaşa, partiliye, hemşeriye dayı olmaktır. Dayıcılık yapmaktır. Türk Dil Kurumu bile bunu böyle tanımlamaktadır. Hani derler ya, bir yere girmek için, bir yere başvurmak için dayın var mı yok mu bir eril dille ve bu şekilde bugüne kadar gelmiştir. Geçmiş dönemlerde de yok muydu diyecekler, hep meşru görmeye. Sorun geçmişte değil, şeffaflıkla bu işin olmaması konusunda ısrar edenler bunu artık yaşamın her parçasına getirmişlerdir. Ve öyle bir hale geldi ki bürokraside iş bitirmek için bile neredeyse bir yandaş, bir akraba, bir dayı bulmak zorundasınız. Rutin işlerinizi bitirmek için. Hani adalet, hani hakkaniyet yok. Liyakat mı var? Yok. Nedir? Akraba olacaksın, eş dost olacaksın, partili olacaksın, mezhebime uygun olacaksın, hatta hatta bölgemden olacaksın. Buna yönelik atamalar, torpiller, makam, mevki sahibi sahipleri tarafından uygulanmakta. Tanıdığın yoksa sürünüyorsun, tanıdığın yoksa perişan oluyorsun, tanıdığın yoksa yurt dışına gitmek için çareye başvuruyorsun. Gençler umutsuz. Az önce de gençlerle ilgili konuşuldu, reddedildi. Gençler gelecekle ilgili kaygılı. Gençlerin dayısı yoksa, torpili yoksa herhangi bir işe giremiyor. Bitirdiğin okul mu? Bildiğin yabancı dil mi? Hatta hatta hazırlanan K P S S'deki başarın mı? Hayır. Bir dayın olacak, dayın da iktidardan yana olacak, da torpilin olacak. Hamili kart yakınımdır süresi bitti, açıkça gel gir diye. Nedir peki? Bir taraftan bu nepotizmin dışında ya Türkiye'yi artık vekaletlerle yönetiyorsunuz. Birçok yerde vekil yöneticiler söz konusu. Vekil yöneticilerin hiçbir vasfı yok. Bir taraftan yetenek yok, hiç yetenek olmadığı gibi eğitim düzeyi, becerisi hiç dikkate alınmıyor. Yakınının gelip yerleştirilmesi, yabancı dili yok. Öyle süreçler oldu ki yabancı dili olmayanlar yabancı dille ilgili sınavlarda jüri üyesi oldu. Üniversitelerde insanlara kadro vermeye çalıştılar.
Ve tarz şuna dönüştü: kafa kol ilişkisiyle bürokrasiyi yönetme, bürokrasiyi tüketme ve bunun karşılığı da giderek bir çürümeye dönüştü. Ve siz liyakatı sadakata dönüştürdünüz. Liyakatın yerine sadakat istediniz. Bana bağlı olanlar umutlu olabilir, mutlu olabilir. Diğerleri hiç sizi ilgilendirmiyor. Onların güvenleri söz konusu değil. Öyle bir hale getirdiniz bu nepotizmi, bu kafa kol ilişkisi, eş dost atamaları mizahta, skeçte söz konusu. Siz bugün belki sosyal medyada izlerseniz birçok oyunda insanlar torpil aracılığıyla nasıl yerleştiklerini göstermekteler. Ve bürokrasideki iş bitmeme giderek çürüme giderek artmakta. Birçok ülkede düzenleme yapılıyor. Etik açıdan, liyakat açısından, nitelik açısından düzenleme yapılıyor, şeffaflık getiriliyor ama Türkiye'de tam tersine giderek yok ediliyor. Örnekler. Ya Soma katliamı hepimizin vicdanını sızlatıyor. Soma katliamında tekme atan özel kalem müdür yardımcısı şu anda Frankfurt'ta ticari ateş. Ya hiçbir vicdan yok. Bu mudur? Bir diğeri Bingöl. Burada söyledik teker teker. Bingöl'de plan bütçe komisyonunda söyledim. Bakana söyledim. İsim isim. Ya her yıl kurayla otuz altı işçi alınırken E-Devlet üzerinden sonuçları açıklamışlar. E-Devlet üzerinden. Ya A K P ilçe kadın kolları başkanı yerleşmiş. A K P ilçe başkanının yeğeni yerleşmiş. Eski baş, il başkanının oğlu yerleşmiş. E-Devlet yayınlamış. E-Devlet'te itiraz edemiyor. Hatta hatta hiç mülakata girmeyen birisi atanmış. Soru önergesi verdim, hiç cevap veremiyorlar. Bu açıkça Bingöl gibi işsizliğin, yoksulluğun yüksek olduğu bir yerde bunu engellemektir. Bir diğeri, ya siz Batman mesela, kayyum örneği vereyim ya. Batman kayyumunun bir görevi de özel kaleme birisini getirtecek, iki üç ay çalıştıracak, tak diye memur kadrosuna atayacak. Siirt'ten Gençlik Kolları Başkanı'nı getirmiş, memur gibi atıyor, özel kaleme yerleştiriyor, memurluk yolunu açıyor. Kayyumları zaten gasp ettiniz, memurluk için bir kolaylığa dönüştürdünüz. Mülakatmış, sınavmış değil, tümüyle.
Tamamlayalım lütfen.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Hasankeyf, ya tarihini, doğasını yok ettiniz, her şeyini. Hasankeyfli, A K P'li belediye başkan vekili, belediye başkan vekili Adalet ve Kalkınma Partisi'nin diyor ki ilçe başkanının ve belediye başkanının otuz yakınını işe yerleştirdiler. Ben dayanamıyorum, istifa ediyorum. Bir şey mi yaptınız? Herhangi bir şey yapmadınız. Üniversiteler bitirdiniz. Üniversitelerde ya artık insanlar kadro açarken isim veriyor, onları yerleştiriyorsunuz. Artık dekanlar, yöneticiler eşlerini, akrabalarını, yeğenlerini götürüp oturtuyorlar. Hiç buna ses yok. Ya Ayşe Minaz Van'da dedi ki gasp ettiğiniz makama, dedi ki öğretmenim sen benim kalem çalmamı, Tır, silgi çalmamı engelliyordun. Olmaması gerekiyordu. Sen bu makama oturarak en büyük hırsızlığı yaptın. Şu anda da siz bütün makamları iş, işgal ederek en büyük ahlak dışı kuralları uygulamaya çalışıyorsunuz. Dayısı olmayan, akrabası olmayan, partili olmayan bir yere gelemiyor. Türkiye'deki bütün bakanların dışında, valilerin dışında kaymakamlar bir bölgeden. Hiç mezhebine, etnik kökenine bakılmıyor. Bunun araştırması lazım. Saygılarımı sunuyorum.